Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Fenerbahçe'nin pazartesi günü biliyorsunuz çok önemli bir maçı var. Ligin ilk maçı. Ben gerçekten şu an çok heyecanlıyım ve benim gibi bütün Fenerbahçelerin de çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Uzun bir dönem, kötü bir sezon. Geçen sezonu biliyorsunuz çok kötü geçirdik. O yüzden bu sezondan beklentilerimiz çok yüksek. Çünkü geçen sene Fenerbahçeler belki de yıllardır, yani belki benim hatırlamıyorum bile, yani 30-35 yaşındayım. Böyle bir sezon hatırlamıyorum ben. Çok kötü bir sezondan sonra yeni bir sezon, yeni umutlar, yeni heyecanlar diyerek bu sezonu beklemeye başladık hepimiz. Ve işte geldi çattı. Bu hafta Fenerbahçe'mizin maçı var. Ben yerimde duramıyorum. Sizlerin durumu ne bilmiyorum. Fenerbahçeli arkadaşlarıma soruyorum. Sizlerin durumu ne bilmiyorum. Yorum atarsınız sizler nasıl, heyecanlı mısınız diye. Çünkü diyorum ki acaba sadece bende mi durum böyle ama. Şimdi ligdeki maçımız başlayacak. Pazartesi günü oynayacağız. Evet, pazartesi günü ligimizin ilk maçını oynayacağız. Gazişehir'le 1. lige, yani Süper Lig'e yeni çıkan bir takım. Bizim de daha doğrusu benim de desteklediğim bir takım, onu söyleyebilirim. Çünkü aynı zamanda e-spor takımları bizim ligimizde oynuyorlar. Çok istiyordum 1. lige çıkmasını ve 1. lige çıktılar. Umuyorum ki ilk maçta bize bir çembe takmazlar. Fenerbahçe ilk sezonlara çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe ilk sezonlara sürekli yenilerek giren bir takım. Sürekli puan kaybı yaşayarak giren bir takımdı ki geçen seneye kadar. Geçen sene ilk defa Fenerbahçe uzun zamandan sonra sezona kazanarak başladı. Ondan sonra da daha sonraki gelişmeler hiç ummadığımız gibi oldu. Yani bir yandan düşünmüyor değilim. Acaba puan kaybı mı yaşasak? Çünkü puan kaybı yapmadığımız zaman bize yaramıyor diye. Evet, makarasını geçelim. Pazartesi günü Gazişehir'e karşı oynayacağız. Gazişehir Gaziantepspor'a karşı oynayacağız arkadaşlar. Çok önemli bir maç. Bu maç için ben bir 11 kurdum kafamda. Yani bana göre oynaması gereken 11 kurdum. Sizler de yoruma mutlaka yazın. Size göre hangi 11 oynamalı ya da sizce ben nerede yanlış düşünüyorum tarzında yazabilirsiniz. Evet, 11'ime geçelim. 11'i bu şekilde kurdum. Kaleye Altay'ı koydum. Kaleye Altay'ı koymamdaki sebep şu. Real Madrid maçında ya da Audi Cup'ta güzel bir performans sergilemesinden sonra, ama yalnızca sadece orada iyi bir performans sergilediği demiyorum. Şimdi Volkan'ı beğenmiyorlar. Zaten sözleşmesi de yok diye düşünüyorum. Harun'u beğenmiyorlar. Yönetim ve taraftar olarak söylüyorum. O zaman diyorlar ki Berke zaten işte kiralık falan gitti çocuk. Diyorlar ki o zaman Altay kalıyor. Altay eğer sürekli değişmeli oynayacaksa ben bu maçta Harun'u koyun derim. Yani bir onu bir onu oynatacaklarsa. Öyle derim. Ama benim Altay'ı koyma sebebim şu. Verin kaleyi çocuğa, sezon sonuna kadar almayın çocuktan. Eğer bu şekilde oynayacaksa Altay oynasın. Eyvallah. Evet, geçelim şimdi sağ bekimize. Sağ bekimize geldiğimiz zaman Burada size ilginç bir şey söyleyeceğim. Hasan Ali'nin biliyorsunuz bir sakatlığı var solda. İsla'yı sağ beke koyup Dirar'ı sol beke koyuyorlar. Ancak ben Dirar'ın oyununa baktığım zaman Dirar'ı hem sağ bek hem orta sahanın sağ hem de hücumun sağında daha önceki oynamış olduğu takımlardan ve milli takımından da gördüm. Ancak solda ben Dirar'ı hiç görmedim. Belki ben de bir futbol cahili olabilir ama ben hiç sol bek olarak Dirar'ı görmedim. Fenerbahçe'den bahsetmiyorum. Ancak İsla'nın milli takımda hem sağ bek hem sol bek oynadığını biliyorum. Yani acaba bunları biz biliyoruz. Koskoca hocalar bilmiyor olabilir mi? Zannetmiyorum. O yüzden ben Dirar'ın sağ bekte oynamasını, İsla'nın da sol bekte oynamasını istiyorum. Benim kafamdaki şu an düşüncem budur. Ha, bazılarınız Murat oynayabilir diyebilir belki. O da olabilir. Ama şimdi ligin ilk maçı çok önemli. Bence geçen seneden gelen kadronun galibiyetle başlamak açısından daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ben Dirar'ı sağ beke koyup İsla'yı sol beke koyarım. Çünkü dediğim gibi az önce söyledim. Ben İsla'nın milli takımda sol bek oynadığını biliyorum ama Dirar'ı hiç görmedim. Stoper ikilime geçelim. Stoper'de yeni transferimizi koyarım öncelikle. Yani Zanka'dan bahsediyoruz. Yanına da şu anda Serdar Aziz'in biliyorsunuz bir sakatlığı var ama ben Serdar Aziz dahi olsa bilmiyorum, insanların ben biraz aksini düşünüyorum. Farklı düşünüyor olabilirim. Çoğu yorumcuya bakıyorum diyor, herkes diyor ki yani Serdar Aziz milli takım, Serdar Aziz falan. Ben Serdar ve Sadık benim gözümde yan yana kalsa ben Sadık'ı oynatırım. Ben daha çok Sadık tarafından taraftarıyım diyeyim ikisi açısından. Çünkü şöyle bir şey var. Stoperlerin bazı yetenekleri vardır. Mesela işte atıyorum bir tanesi serttir, bir tanesi incedir gibi. Ben Sadık'ta şunu görüyorum. Tekmeye kafa sokabilecek bir adam Sadık. Aynı zamanda adamın sırtını döndürmemeye çalışan, sürekli adamın sırtına yapışan bir kene gibi olduğunu düşünüyorum Sadık'ın. O yüzden ben Sadık'ın daha verimli olacağını düşünüyorum. Eğer Fenerbahçe ileride oynamak istiyorsa. Aynı zamanda bunu yapmamın sebeplerinden biri de şu. Zanka baktığınız zaman çok uzun bir stoper. Yanında hani bir tanesi uzunsa ikincisinin de onu biraz daha toparlayabilecek daha kıvrak, daha kısa olmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani birbirine tamamlama açısından biri uzun, diğeri bir tık daha kısa olabilir. Yani iki tane kule yerine mesela şöyle daha iyi anlatabilirim ben size. Inter'de mesela bir ara Cordoba diye bir oyuncu vardı. Çok kısaydı. Yani diyordunuz ki bu adam nasıl stoper oynuyor? 1.78 belki 1.85 falandır yani boyu, hatırlamıyorum şimdi. Ama abi adam öyle bir topluyordu ki arka tarafı inanılmaz. Ben bu ikisine güveniyorum. Ön libero'ya geçelim. Şimdi ön libero'da kafamda farklı soru işaretleri var. Şimdi kafamdaki farklı soru işaretleri şu. Emre Belözoğlu agresif bir oyuncu biliyorsunuz. Fenerbahçe taraftarları yeniden kucaklaşıyor. Tribünler Emre'yi alkışlayacaklar. İşte çok havaya girecek. Olası bir mağlubiyet, olası bir skorda geriye düşme durumunda acaba bu Emre'yi taraftara karşı bir sorumluluğum var. Taraftar beni tribüne çağırdı, beni bağrına bastı. Yeniden Kadıköy'deyim, biz nasıl mağlup olabiliriz? Zaten biliyorsunuz ki yenilgiyi hazmedemeyen bir oyuncu olduğu için hani ekstra bir duruma girip arkadaşlarıyla ya da hakemle bir polemiğe girip bir kırmızı kart falan filan olabilir mi diye beni korkutmuyor değil. Allah korusun. Orada biraz tedirginliğim var. Bir de şöyle bir tedirginliğim var. Emre Belözoğlu acaba ilk 11'de başlayıp fişi mi çekmeli? Ya da çünkü Emre'nin oynayacağı dakika 60 dakika 70 dakika diye düşünüyorum ben. Ya da 60'tan sonra girip 30 dakika içinde mi maçı değiştirmeli? Burada biraz kararsızım. Yani o Emre konusunda kararsızım. İkinci oynatacağım oyuncu diğer tarafta Ozan gibi gözüküyor şu anda. 60 olduğu golden dolayı değil. Şöyle söyleyeyim, pardon yanlış söyledim. Emre eğer oynarsa Emre ve Ozan ikilisi bence mantıklı gözüküyor. Şu an için mantıklı gözüküyor. Ama oraya mutlak ve mutlak, yani mesela Emre Tolgay olmaz. Yani şöyle olmaz. Benim takımda olur. Ben öyle oynatırım ama Türkiye'de kimse oynatmaz. Çünkü niye? İkisinin de ayağı temiz, ikisi de daha teknik ama Türkiye'de her zaman bir tane kesinlikle güçlü koyuyorlar. Yani Josef de Souza gibi, Mehmet Topal gibi. Ama Emre Ozan şu anda güzel gözüküyor. Jailson Ozan götürebilirler mi? İkisi de genç, birbirlerine sözü geçer mi? Hani ona koç dese umursamaz ama Emre olduğu zaman orada herkes istediğini yaptırabilir. Orada bir kararsızım. Sizden yorum bekliyorum. İki ön libero'nun nasıl olması gerektiğini lütfen siz yazın. Ve nedeni olduğunu da yazın lütfen. Sol açıma Rodriguez'i koydum. Solda Rodriguez oynamalı diye düşünüyorum. Şu anda çok hazır görmedim son maçlarda ama sanıyorum ki bu 10 günlük falan, en son maçtan sonra bir 10 günlük zaman, 10-15 günlük zamanda biraz daha kendine gelmiştir diye düşünüyorum. Sağ tarafta Moses olarak düşünülüyor ama ben Deniz Türüç'ü koydum oraya. Nedenini şöyle söyleyeyim. Santraforumuzda oynayan Vedat kafa toplarının etkili bir oyuncu, uzun boylu bir oyuncu. Deniz'in de en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi ters ayağını alıp ters orta yapmak. Bunu kim yapardı? Galatasaraylı kardeşlerimiz iyi bilir. Hele ki yaşı biraz olgun insanlar çok daha iyi bilir. Hasan Şaş yapardı yıllar önce. Sol kanatta sağ ayakla oynardı. Sol açıktaydı ama sağ ayaklı bir oyuncuydu Hasan Şaş. Giderdi giderdi giderdi, sağına çekerdi atardı. Tıpkı Arda gibi. Arda da bunu çok yapardı. Deniz de o tarz bir oyuncu. Yani şimdi Rodriguez'in girdiği kanattan ben Rodriguez'in çok iyi orta açabileceğini düşünmüyorum Vedat'a. Ama Moses'ın da hani son çizgiye iniyor. Moses da son çizgiye inen adamlar. Hani iki tane son çizgiye inen adam olmasındansa zaten Rodriguez çizgiye inen adamın bir kanadın çizgiye insin, diğeri ters ayağını alıp orta açabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda Moses çok süratli bir oyuncu olduğu için, fuleli bir oyuncu olduğu için dakika 60, 65, 70 gibi yorulan bekin arkasına daha iyi koşabileceği için ben Deniz'i düşünüyorum şu anda, onu söyleyeyim. Hani hem Vedat'a atabileceği güzel ortalar hem de beki biraz yorduktan sonra dakika 60 gibi 65 gibi Moses'la yer değiştirip Moses yorulmuş bir bekin arkasına daha iyi koşabileceği için böyle bir kafamda kurdum bunu. 10 numarada Kroos oynayacak zaten. Cruz. Cruz diyorlar Türkiye'de. Onu daha önce de söylemiştim. Almanya'da da Cruz gibi bir şey söylüyor. Cruz gibi. Cruse değil yani Cruz diyorlar Almanya'da. Pardon, Kruse diyorlar şeyde, Türkiye'de.
Cruz. Cruz ya, Cruz diyorlar Almanya'da. Forvet'te de Vedat Muriç. Kadrom bu. Bu şekilde oynaması gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Tribün çok önemli. Bunu söylemem lazım. Tribün çok önemli. İlk maç o Kadıköy bütün stat dolmalı. Yazlıkçılar mazlıkçılar bırakın abi. Gidin maça, Fenerbahçe'yi destekleyin. Nasıl başlarsa öyle gider diye bir politikamız var biliyorsunuz. İnşallah bu maçta galip geliriz. Ama en önemlisi geçen seneki Bursaspor maçı gibi değil. Yani orada Şikertel'in eline çarptı mı, penaltı mı vardı, hakem bilmem ne mi oldu, 2-1 falan öyle değil. Çıkıp tık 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 böyle şiir gibi oynayan, makine gibi oynayan, maçı kazanan ve umut veren Fenerbahçe'yi görmek istiyoruz. O yüzden ben çok ümitliyim. Sizlerin yorumlarını mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Harbiden şu anda gerçekten beni heyecan sardı. Maça 3 gün ya da evet 3 gün falan var. İşte öyle bir şey var. 5 gün falan filan var. Neyse işte karıştırmayalım. Beni çok heyecan sardı. Acaba sadece ben mi böyleyim yoksa diğer Fenerbahçeli arkadaşlarımız da böyle, gerçekten merak etmiyor değilim. Hadi bakalım maçımızdan sonra mutlaka size maç yorum videosu da yapacağım. O yüzden şu an kanala abone değilseniz ve izliyorsanız lütfen kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.